আপনার লাগিয়ে যেতে পারে ভিড় খুলে আবার ওখানে একটু খোঁজে পরিষ্কার করে আবার

Eee, ezenle ezenle. Burada burada. Ede. Bende böyle. Ezenle o yedeklerle. Allah'ını dekseyim. Allah'ını dekseyim. Allah'ını dekseyim. Bende dekseyim. Arkadaşlar bu çingepi gibi yalan onu dekseyim. Bak yer, bir de öler. Sürün keman. Nasıl, kolay sorular bu. Mahallede akımını da bulsun. Olur mu